Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde pratik kolonya yapımını göstereceğim. E, malzemelerimiz doksan altı derece etil alkol, e, yüzde yirmisi kadar su koyacağız. Ben kaynatılmış bir su kullanacağım, yüz milim kadar. E, ve iğde kokulu bir kolonya gerçekleştireceğim. İğde esansı aldım. Önce alkol ve suyumuzu karıştıracağız. Alkolümüz doksan altı derecedir. Bunu seksen dereceye indirmek için yüz milim suyumuzu ekliyoruz. Ve bunu iyice çalkalıyoruz. Şimdi içine iğde esansımızı damlatacağım. on beş damla kadar iğde esansını damlattım. Şimdi bunu tekrardan çalkalayacağım ve iyice homojen bir şekilde yayılmasını sağlayacağım. seksen derece kolonya yapımı bu kadar basit. Ee, şimdi bunu bir gün kadar serin bir ortamda bekleteceğim. Şimdi bir kokusunu kontrol edeceğim. on beş damla az geldi. Alkol kokusu daha fazla. Bir on damla daha damlatmayı planlıyorum. on beş damla daha damlattım ama bir damla da fazladan düştü. Toplamda otuz bir damla iğde esansı damlattım içine. Tekrardan çalkalıyorum. Dibe çöktü esans.
Ben çalkaladıkça yayılıyor ve kolonyamızın rengi değişiyor. Siz istediğiniz esansı kullanabilirsiniz. Uçucu herhangi bir esans, limon olabilir, lavanta olabilir, e, ıhlamur olabilir. Ben iğde kokusunu çok sevdiğim için iğde kokusuyla yaptım. Portakal olabilir, mandalina olabilir. Önemli olan kokusu değil, alkolün derecesi. seksen dereceye tekabül ediyor bu yaptığımız alkol. Belki artı eksi bir iki derece olabilir. altı yüz milimlik bir alkol elde etmiş olduk. Ee, ben bunu ne kadara mal ettim diye sorarsanız, esansı on liraya aldım. yirmi milimlik bir esans. Ee, alkol de yarım litresi yirmi lira. Toplamda otuz liraya mal oldu bu altı yüz milimlik kolonya. Ama e, tabii esansı bir kere kullanmayacağım. Daha fazla da kullanacağım. O yüzden yirmi yirmi dört lira gibi bir rakam düşünebilirsiniz. Tabii mutlaka etil alkol kullanıyoruz. E, benim kullandığım etil alkol doksan altı dereceydi. Ölçümünü yaptık. E, biraz matematik gerekiyor. Matematik e, yani aşağı yukarı yüzde on sekiz ile yüzde yirmi arasında içine su kattığımızda seksen dereceye düşmüş oluyor alkolümüz. Ve kattığımız esansla birlikte de hoş kokulu bir, çok güzel kokuyor. Eğer deneyecekseniz tavsiye ederim. İğde, ıhlamur, lavanta kokularını. Bunlar çok hoş kokular. Arkadaşlar otuz bir damla damlattığımı söylemiştim. Ama ben bunu seksene çıkarttım. Daha bir güzel bir yoğun bir koku oldu. otuz bir damla çok az geldi. Elime kullandım da. Şimdi bu bir gün kadar bekleyecek. Ertesi gün denemelerimi yapacağım. Benim cildim çok hassastır. İlk önce kendi cildimde deneyeceğim. Daha sonra eşim ve çocuklarım da kullanabilecek rahatlıkla. Ee, zaten kolonya biliyorsunuz hiç, yani hepimiz kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşayacak değil. Zaten içinde de olan şeyler bunlar. Ama dışarıdaki kolonyalarda tabii ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, hakiki kolonya etil alkol ve sudan gerçekleşiyor. İçine e, istediğiniz aromayı katabilirsiniz, kokuyu. E, ben dediğim gibi İğde'de karar kıldım. Daha bir hoş kokusu var diye.
Siz istiyorsanız limon, portakal, mandalina e, ya da lavanta gibi kokuları da kullanabilirsiniz. E, tabii Yasemin kokusu da çok güzeldir. Yasemin de kullanabilirsiniz. E, sevdiğiniz kokuları kullanabilirsiniz. E, fa- fazla şey e, kullanacağınız kokuların şey olmasını, uçucu olmasına özen gösterin. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.